Sevgisiyle ölecek.
Çocuklar hepsi akıllıydı. O çocuklar bu insan, bu memleketin bir geleceğiydi. Ama anlamadılar, ama bilmediler.
Bir türküdür direniş, boy verir zindanlarda. İnatçı bitmez bir gülüş, bir türküdür direniş, zindanlarda adı Haydar. Bir türküdür direniş, boy verir zindanlarda. İnatçı bitmez bir gülüş, bir türküdür direniş, zindanlarda adı Haydar. Apo Fatih Hasan Haydar. Yaşasın direniş, yaşasın zafer. Yaşasın direniş, yaşasın zafer. Yürek öfkeyle dolunca yine kavgacı. Kurşuni kamçı kalkınca koştum kırmaya, koştum kırmaya, yine savaşçı. Yürek öfkeyle dolunca yine kavgacı. Kurşuni kamçı kalkınca koştum kırmaya, koştum kırmaya, yine savaşçı. Salın sevdiğim, salın, salın Mudanya limanı, salın ey dünya. Salın sevdiğim, salın, salın Mudanya limanı, salın ey dünya.
Ben bir devrim hamalıyım yine işsever. Güzel umutlar taşırım yine yurtsever. Ben bir devrim hamalıyım yine işsever. Güzel umutlar taşırım yine yurtsever. Ortasındayım halkım için kavganın. Ortasındayım halkım için kavganın. Bu zincir öyle kırılacak. Bu zincir öyle kırılacak. Düşsek de ölüm oruçlarında. Düşsek de ölüm oruçlarında. Düşsek de ölüm oruçlarında.
İşçi sınıfın mücadelesi uğruna şehit düşen tüm önderler için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Bizden daha iyi tanırsın onları. Sınamadan duymazlar güven. Bilinçlenince birer çelik irade sevince ölümüne severler dava adamını. İşte bundandır sana bağlanmaları. Sanma ki sessizdirler. Ellerinde pankart, gözlerinde kin. Süleymanlaşacağız dediler birazdan.
Ölüm yaşam arasında bir çizgideydin. Ser verip de sır vermedin, ölümü seçtin. Sınıfsız bir dünya için canından geçtin. Emekçiler unutur mu seni Süleyman? Sınıfsız bir dünya için canından geçtin. Emekçiler unutur mu seni Süleyman? Sen insan...
Zaten sosyalizmi inşa ettikten sonra gerisi gelir, boş ver.
Ölümü yendi ihaneti de, korku kaçtı düşlerinden.
Tepeden tırnağa bir yürek, tepeden tırnağa atar damar. Nerede görülmüş dağın öldüğü, dağ ölmez,
Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Erdal Balcı.
Yaşıyor!
Cengiz Gökçe.
Yaşıyor!
Hasan Ocak.
Yaşıyor!
Hasan Karışık.
Yaşıyor!
Şengül Boran.
Yaşıyor!
Ali Karahan.
Yaşıyor!
Özgür Evrim Göçen.
Yaşıyor!
Bülent Türkmen.
Yaşıyor!
Erol İspir.
Yaşıyor!
Hasan Albayrak.
Yaşıyor!
Özgür Yılmaz.
Yaşıyor!
Hüseyin Demircioğlu.
Yaşıyor!
Ali Haydar Göçer,
Yaşıyor.
Abuzer Çat,
Yaşıyor.
Zeynel Yeşil,
Yaşıyor.
Erkut Direkçi,
Yaşıyor.
Süleyman Yeter,
Yaşıyor.
Aynur Karaman,
Yaşıyor.
Onay Cankaya,
Yaşıyor.
Özgür Kaya Taşdelen,
Yaşıyor.
Fulya Taşdelen.
Yaşıyor.